Konya'nın Kulu ilçesine on sekiz kilometre uzaklıktaki Yaraşlı Mahallesi'nde Muhtar Rıfat Duyar ve hayırseverlerin girişimiyle bir gelenek başlatıldı.
Yurt dışından katılım oldu. Köyün merkezinden, yerlisinden, e, hiç köye gelmeyenlerden katılım oldu. Yani köylü olup da köye hiç uğramamış, yıllardır yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan katılım oldu. E, iftarsa, Ramazansa paylaşmak, bir arada olmak, ekmeği bölüşmek e, babında bir çalışma yapıyoruz.
İftar sofrası her gün mahalle konağına kuruluyor, oruçlar birlikte açılıyor.
Cenab-ı Allah'a yalvarıyorum. Ne güzel, ne mutlu, ne şerefli. Değil mi? Daha ne güzel, bundan güzel olur mu?
Ne mutlu bize. Çok iyi oldu. Çok şahane oldu. Ama evde yemek yapmıyor hanımlar. Burada gelip yiyip gidiyor. Çok iyi, çok mutlu olduk. Allah razı olsun.
Her gün verilen iftar davetine yaklaşık iki yüz kişi katılıyor.
İdene de getirene de sağ olsun.
Küçükler büyükleriyle tanışıyor, oluşan sıcak ortam hemşehrileri kaynaştırıyor.
Burada bugün iftarımızı inşallah burada hep beraber kardeşlerimle açacağız. Ee, çok güzel oldu. Ortamımız çok iyi.
İftar yemeğinin ardından birlikte dua ediliyor.
İnşallah bunun devamı gelecek.
اللهم زد ولا تنقص نعمة كثيرة بحرمة الفاتحة.